Yani ne demiştik? Crosshair Placement, rakibin olabileceği pozisyonlara duvarın üstünden cross'unuzu götürüp orada bekleme, çıkarsa onu öldürmek. Ama yere değil, crosshair'ımız yere bakmayacak yürürken. Hep adamın kafa hizasında çıkabileceği pozisyonlara ve bu da zaten şimdi bazen crosshair'ınız hep böyle o dik durur ama bazen mesela örnek veriyorum. Buraya çıkarsın, şu kutunun burasında kalır. Ama bu neden kaynaklanıyor? Çünkü map'in bir yerleri yüksek, bir yerleri alçak. Bunun iyileşmesi için de sizin map'te çok oyun oynamanız lazım. Çok maç atmanız gerekiyor. Maç attıkça da bu aşağı yukarı olan, yani girintiler çıkıntılar daha da kafanızda net olacak. Çünkü bakın şimdi aşağı iniyorsunuz short'tan. Bakın burada kafa hizası burada. Ama bakın kafa hizası burada. Yukarıda yukarı bu kadar yukarı koyuyorsunuz. Sonra bir daha aynı yere adam geliyor ve biraz daha alçak bir pozisyona. Merdivene çıkmayınca kafa hizası bir milim aşağı kayıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.